Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Yeşilçam oyuncularının oyuncu çocuklarını bulacaksınız. Daha fazla video için kanalıma abone olabilir, bildirimleri açabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Hamdi Değirmencioğlu ve kızı Zeynep Değirmencioğlu. Avni Dilligil ve Belkıs Dilligil'in kızları Çiçek Dilligil. Kemal Sunal, oğlu Ali Sunal ve kızı Ezo Sunal. Necdet Tosun, oğulları Gürdal Tosun ve Erdal Tosun. Sıtkı ve Leman Akçatepe'nin oğulları Halit Akçatepe. Saadettin Erbil ve oğlu Mehmet Ali Erbil. Kartal Tibet ve oğulları Kanat Tibet ve Civan Canova. Hayati Hamzaoğlu ve oğlu Deniz Hamzaoğlu. Naşit Özcan ve kızı Adile Naşit. Metin ve Nevra Serezli'nin oğulları Murat Serezli. Rasim Öztekin ve kızı Pelin Öztekin. Hülya Koçyiğit ve kızı Gülşah Koçyiğit.
Filiz Akın ve oğlu İlker İnanoğlu. Leman Çıdamlı ve kızı Ayşegül Uygurer. Gönül Ülkü Özcan ve Gazanfer Özcan'ın kızları Fulya Özcan. Sadri Alışık ve Çolpan İlhan'ın oğulları Kerem Alışık. Feri Cansel ve kızı Zümrüt Cansel. Türkan Şoray ve kızı Yağmur Ünal. Lale Oraloğlu ve kızı Alev Oraloğlu. Ünal Gürel ve oğlu Rüçhan Gürel. Selim Naşit ve oğlu Naşit Özcan. Semih Sergen ve oğulları Toprak Sergen ve Burak Sergen. Öztürk Serengil ve kızı Seren Serengil. Orhan Günşiray ve oğlu Mahir Günşiray. Necat Uygur ve oğulları Behzat Uygur ve Süheyl Uygur.
Macit Flordun ve oğlu Tardu Flordun. Suna Yıldızoğlu ve kızı Yasemin Allen. Altın Erbulak ve Füsun Erbulak'ın kızları Sevinç Erbulak. Nevzat Okçugil ve kızı Yeşim Okçugil. Aysel Gürel ve kızları Müjde Ar ve Mehtap Ar. Cüneyt Arkın ve oğlu Murat Arkın. Hayri Esen ve kızı Itır Esen. Ekrem Dümer ve oğlu Yalçın Dümer. Ali Şen ve oğlu Şener Şen ve kızı İnci Şen.